Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Bugün haftanın ilk günü, bence yoğun bir hafta yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü hemen hemen listeler <laughs> belli olmaya başlandı. Trabzonspor takımımızın görüştüğü oyuncuların isimleri basına sızdı zaten. Basında da konuşuluyor ama ben her zaman şunu söylüyorum. Başkan sağ gösterip sol vurmaya çok müsait bir başkan, hazırlıklı olalım demek istiyorum. Şimdi Trabzonspor takımımızın tabii ki de son 24 saatine bakacağız. Trabzonspor takımımıza anılan, anlaştığı iddia edilen oyuncular var. Bütün bunları değerlendireceğimiz bir video geliyor. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sezon planlaması bu sene bence çok daha önemli. Geçtiğimiz sezona göre çok daha önemli. Neden? Bir kere savunma hattına baktığımız zaman şu an stoper olarak böyle lejyoner anlamda direkt hani tereddütsüz, kafada soru işareti olmayan bir tek Vitor Hugo var. Onun yanında Ahmetcan genç bir kardeşimiz, önemli bir yetenek ama inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor. Arkasından Hüseyin Türkmen çok fazla bizleri tatmin etmeyen bir stoper şu an için. Ha, kötü demiyorum, iyi bir oyuncu. Oynadığı zaman da hakkını verdiği maçlar var mı? Var. Mesela en son dünkü oynanan Başakşehir maçında da Hüseyin Türkmen girdikten sonra gayet başarılı bir performans sergiledi. O ayrı bir konu ama tamamlayıcı bir oyuncu olarak düşünüyorum ben Hüseyin Türkmen'i. Ahmetcan, Vitor Hugo ikilisi oynayabiliyorlar ama bu ikilinin de uzun vadede bize neler katacağını bilemiyoruz. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne katıldığımız yerde Türkiye Kupası, lig derken bizim ciddi anlamda bir kadro mühendisliğine ihtiyacımız var. Özellikle geçen sene bir bakalım arkadaşlar. Stoper'de kim vardı? Edgar vardı. Yanında kim vardı? Vitor Hugo vardı değil mi? Daha sonra işte Bruno Peres geldi. Sol beke oyuncu arandı. Sezon başında olmadı. Bulamadık bir türlü. Bu sefer gittik devre arasında Puaç'ı getirdik. Ama bir tandemin hazırdı. Bakın kalecinin iki de önünde tandemin hazırdı. Şimdi düşündüğümüz yerde böyle bir kadroya bakıldığı zaman bizim bu sene arkadaşlar hem kalecimizin gitme ihtimali var, hem stoperimizin gitme ihtimali var. Bir sağ bek, bir sol bek alınması lazım ve çok kısa bir sürede de Şampiyonlar Ligi playoff maçımız var. Bizim savunma hattının uyumunu sağlayabilme adına özellikle savunma oyuncularımızı bir an önce getirmek lazım. Kamp dönemine oyuncuları birinci gününden itibaren başlatmak lazım. Çünkü bizim gerçekten çok büyük eksikliklerimiz var. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında. Bizim hani mesela bu sezon birinci devre ve ikinci devre olarak ikiye ayırabiliriz. Çünkü birinci devre çok başka bir Trabzonspor takım vardı. İkinci devre neler oldu <laughs> yani ben de bilmiyorum. Hoca da çözmüş değil diye düşünüyorum hala ki. Çünkü son güne kadar biz bunları yaşadık. Hem hücumda hem savunmada ciddi sıkıntılar yaşanmaya başladı. Tabii sakatlıklar oldu, yük bindi, stres oldu. Bu psikolojiyi taşımak da çok zor. Şampiyonluk psikolojisi var, liderlik psikolojisi var. Her zaman arkadan gelenler avantajlıdır. Bu da ayrı bir konu ama Trabzonspor takımımız transfere Çok ciddi bir çalışma halinde. Zaten şimdi dün çoğu ismi verdik ama bugün gene basında mesela Paris Saint-Germain'den Kurzawa'nın ismi geçiyor. Şimdi bu oyuncu önemli bir oyuncu. Bu iddia bir gazeteler yazmış mesela. Bu iddia tabii ki de Paris Saint-Germain'de iddia olduğu için de tabii ki de özellikle önemli bir isim. 29 yaşında, bugüne kadar Paris Saint-Germain'de 150 küsur maçı var. Monaco'da 100 tane maçı var. Hani hemen gündeme geldiği için hemen ben de gündeme alıyorum ki sizler de soru soruyorsunuz. Hani ben 2021-2022 sezonunu boş geçtiğini görüyorum. Bir tane maç var. O da herhalde kupa maçı diye düşünüyorum. Onda da 9 dakika sahaya girmiş. Hani bir sezon boyunca boş geçmiş bir oyuncu. Tabii önemli bir oyuncu, önemli bir kariyer. Ciddi 25 milyon eurolara transferler yapmış. Fransa milli takımında forma şansı yakalamış bir oyuncu. Ama hani bizim takımımızda gelir mi gelmez mi, istiyor muyuz gerçekten? Bununla alakalı bir şey söyleyemem tabii ki de. Ama bizim takımımızın sol bek için Konan'la bir görüşme halinde olduğunu, hatta Konan'la anlaşmak üzereyken Konan'ın yapmış olduğu istekten dolayı bir pürüz çıktı ve bu transfer durduruldu. Onu biliyoruz arkadaşlar. Sol bekte gene milli takım oyuncusu Konan'da önemli bir oyuncu. Fransa'nın Reims takımında oynayan bir oyuncuydu o da. Bunu zaten konuşmuştuk. Şimdi önemli detay arkadaşlar, bizim hücum hattına ben hep söylüyorum yerli bir oyuncu gelmesi. Mesela Halil Dervişoğlu ile alakalı herhalde 1-2 aydır konuşuyorum. Hatta sezon başında da çok beğendiğimi söylemiştim. Bazı arkadaşlarım diyor bana ya abi yapma, Halil Dervişoğlu'nun ne işi var bizde falan, ama dün Halil Dervişoğlu ile Trabzonspor takımının prensipte anlaştığını iddia eden çok fazla gazeteci oldu. Çok fazla yorumcu oldu. Halil Dervişoğlu hayırlı olsun diye. Tabii ben Halil Dervişoğlu'nu çok beğeniyorum. İnşallah gelir. Arkadaşlar Batuhan var, Enis var, Emrah Gedikli var diye bana yazıyorsunuz ama şimdi Halil'le bu oyuncular bir değil arkadaşlar. Halil Trabzonspor takımı aldığı takdirde sonradan hamle anlamında oyuna sokabileceği, kafası gözü kapalı oyuna sokabileceği, ilk 11'e yazabileceği bir oyuncu. Halil gerçekten Galatasaray'da da büyük bir tecrübe elde etti ve istekli, arzulu, ayak içini iyi kullanan ve gol şansı olan bir oyuncu Halil. Şimdi Halil'i tabii ki de ben demiyorum Trabzonspor takımımızın direkt santrafor olabilir. Tabii ki de olmayacak ama kenarda hamle anlamında, oyuncu değişikliği anlamında, savunmada, hücumda bizim yerli oyunculara ihtiyacımız var. Sağ bekte Onur diyoruz mesela. Sol beke yabancı gelecek gibi gözüküyor. Sağ stoperde Ahmetcan, Vitor Hugo, zaman zaman Hüseyin Türkmen. Tabii oraya iyi bir stoper de gelmesi gerekiyor. Şimdi bizim göbek, defansın göbeği çok önemli. Kaleci ve iki tane defans oyuncusu çok önemli. Şimdi Uğurcan Çakır'a geleceğim. Uğurcan Çakır'a 20 milyon euronun altında bir teklife vermemek gerekiyor diye düşünüyorum ben de. Değerini bulan herkesi de satmak gerekiyor. Zaten Uğurcan Çakır artık hani burada yapacağını yaptı diye düşünüyorum ben de ama hani ciddi bir teklif. Mesela Fiorentina teklifi geldi. Ne dedik? Fiorentina'ya da gidilmez yani. Gitme zaten oraya. Fiorentina'ya gideceğine Trabzonspor takımına futbolu bırak.
Dünya markası bir takım gelir. Böyle çok önemli bir hoca seni ister. O zaman düşünebilirsin. Maddi manevi anlamda sana çok büyük katkısı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi Halil Akpınar listede mesela. Halil Akpınar kanat anlamında rotasyonda listede. Beşiktaş'tan Güven hem kanatta hem santraforda oynayabilen bir oyuncu listede. Can Bozdoğan hemen orta sahada iki yönlü oynayabilen bir oyuncu. Mesela örnek vermek istiyorum. Marek Hamšík'in ciddi bir sakatlık yaşadı ve dönüşü 3 ay oldu değil mi? Marek Hamšík orta sahada Berat. Berat bence bu temposunda, bu performansına giderse dün de söyledim. Trabzonspor takımında uzun vadeli kalması çok mümkün görmüyorum. Berat'la atıyorum sezon başında da bir şans verilebilir ama devre arasında nasıl Abdülkadir Parmak kiralandıysa aynı şey Berat'ın da başına gelebilir. Abdülkadir Parmak'ın dönüşü olduktan sonra Berat'ın durumu da tekrardan bakılacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda da şunu söylemek istiyorum. Şimdi sol bekte Trondsen'in yolları ayrılıyor. İsmail Köybaşı'nın da ben yerli diye, sadece yerli diye bu takımda kalmaması gerektiğini düşünüyorum maalesef. Ne kadar geldiği zaman İsmail'le alakalı çok büyük beklentisi olanlardan biri de olsam. Çünkü beraber top oynamışlığım var, beraber çalışmışlığım var. Bildiğim bir kardeşimiz. Hani dedim ki birazcık tecrübeli, Beşiktaş görmüş, Fenerbahçe görmüş. Hani bu stresi, psikolojiyi yürütür, yaşı var. Hani yani dengelidir diye düşündük ama İsmail beni de yanılttı arkadaşlar. Şimdi Denswil, Trabzonspor takımımız teklifte bulundu. Denswil'de arada imza parası var. Yani Denswil'de imza parası işine girdi. En doğal hak. Abi herkes imza parası veriyor şimdi. Denswil'de sıradan bir oyuncu değil. Ben de imza paramı istiyorum diyor. Kulüpte imza parasında biraz sıkıntı yaratıyor. Tabii bu pürüz çözülürse Denswil kalacak. Ama bence Denswil çok önemli bir oyuncu. Tabii yabancı kontenjanından dolayı belki Abdullah Avcı düşünüyor. Ben diyor Denswil'i tutacağım ama sol beke bir tane yabancı getireyim. Sağ stoperi de sağ ayaklı, gerçekten sağ ayaklı sağ stoper bulayım mantalitesi olabilir. Onun için bir tereddütler var. Eğer Denswil'in kalmasını %100 istese Abdullah Avcı bence Denswil'in imza parası falan bir şekilde çözülürdü diye düşünüyorum. Tabii ki de göreceğiz. Nwakaeme'nin sözleşmesi bitti. Dün Nwakaeme'yi acaba son kez mi izledik? Çok fazla mesaj attınız bana. Çoğu arkadaşımız Nwakaeme'yi son kez mi izledik biz abi? Çok üzgün olanlar var. Nwakaeme'nin doğal olarak fanları var. Fanlarından mesaj aldım. Ne olacak, bitecek, son haber ne, bilgi ne? Çok fazla istek var. Bununla alakalı arkadaşlar İstanbul'da olduğunu biliyoruz. Son bir görüşmenin yapılacağını biliyoruz. Hani bir sezondur görüşülen sıkıntılar yarın çözülürse tabii diyecek bir şey yok. Ama bundan sonraki süreçte zor bir durum bizi bekliyor. Gene Djaniny, şimdi gelenler gidenler hepsini detaylı bir şekilde bir video çekeceğim ama bugün gene bir sıcağı sıcağına şöyle sabah bir akışına bırakalım istedim bir video. Şimdi Djaniny 6 milyon euroluk bir teklif geldi. Arapların ciddi bir isteği var. Djaniny gerçekten çok enteresan bir oyuncu. Ne yaptığı belli olmayan bir oyuncu. Djaniny'nin de gitmesi muhtemel. Bakasetas gene gitmesi muhtemel. Ömür gitmesi muhtemel. Bizim kadro anlamında gerçekten ciddi anlamda çalışmamız gerekiyor. Şimdi pardon, Antalyaspor'dan Fernando.
Orta saha 700 bin euro, 750 bin euro yatıracaksın. Fernando'yu alacaksın. Mesela Abdullah Avcı'nın Fernando istediğini biliyorum. Dün de konuştuk ve Santrafor'a da Djaniny'nin gittiği takdirde, bakın Djaniny'nin gittiği takdirde ben size söylüyorum. Birinci önceliğimizin Antalyaspor'da Wright olduğunu, bununla alakalı da doğrulattığım bir bilgi benim. Kesin ve kesin bir bilgi. Antalyaspor'un santraforu Wright'ın tabii ki de 1,5 milyon euroluk bir böyle bir opsiyon durumu varmış. Antalyaspor 1 milyon euroluk bir teklifi var şu anda. Arada bir pürüz var ama oyuncunun gönlü bizden yana arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Gene bomba isim Batshuayi'nin adı geçiyor ve Trabzonspor takımımızın bir tane yıldız oyuncuyu getirmek için ciddi anlamda efor sarf ettiğini biliyoruz. Acaba bu yıldız oyuncu Batshuayi mi? İşte mesela Kurzawa'nın adı geçti sol beke. İşte Marcelo diyorsunuz ki ben Marcelo'yu da gelme ihtimali düşük görüyorum. Ciddi maaş yükleri var bunların. Aynı şekilde Batshuayi mesela 3,5 milyon euroluk bir şeyden bahsediliyor yani. Ciddi bir rakamdan bahsediliyor 3,5 milyon euro gibi. Ama hani bunlar çözülemeyecek konular değil yani. 2,5 milyon euro takımımızın limiti olabilir ama oyuncuyu bir şekilde sponsorlar çok enteresan işler bunlar. Girip bir şekilde çözülebilir yani. Hiç Marek Hamšík geldiği dönemlerde de yok artık o kadar maaş yüküne giremeyiz falan diyorduk. Giriyoruz arkadaşlar, girilir yani. Çünkü hani tamam bir çıta koyuyorsun ama iç transfer farklıdır, dış transfer farklıdır. Dışarıdan bir oyuncuyu getirmek daha zordur. İçerideki oyuncuyu içeride anlaşmak daha kolaydır diye düşünüyorum. Tabii Trabzonspor takımımızın net hangi bölgelere ihtiyacı var? Sol bek, stoper, sağ bek. Evet söyledik bunları. Kaledeki duruma göre gidip gitmeyeceği belli değil. Erce ve Arda'yla devam eder mi Abdullah Avcı, bunu göreceğiz. Ama Başakşehir maçında, Hatay maçında, Altay maçında bile şans görmedi bizim bu kalecilerimiz. Tereddüt. Yabancıları şimdi alacaksın, göndereceksin ama şimdi Flavio Diabete gene kiralığa gider. Şimdi Kouassi ne yapacak belli değil. Kouassi de mi kiralığa gider acaba? Onu da bilmiyorum. Şimdi bakıldığı zaman takımımızda ciddi anlamda da yabancı var. Tabii ki de yabancı oyunculardan kurtulmadan yabancı oyuncu da transfer yapamazsın. Şimdi Gervinho var ama Gervinho'nun da yetişip yetişemeyeceği doğru düzgün belli değil. Bruno Peres var. Bruno Peres acaba dondurmaya gidilebilir mi sözleşmesi? Bruno Peres de çünkü sıkıntı. Ama Bruno Peres de ilk devrenin ortasında yetişir diye düşünüyorum. Gerçekten ciddi anlamda bir efor sarf edeceğiz ama basında bize sızan bilgileri şu an herkes konuşuyor ama ben gene söylüyorum, başkandan bir sağ gösterip sol hamlesi bekliyorum diyorum. Hani önemli işler yapmaları lazım. Şampiyonlar Ligi hedefse Şampiyonlar Ligi'ne katıldığın zaman en az 3-4 oyuncunu cebe koymuş oluyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne katılman demek ciddi anlamda istediğin oyuncuyu Türkiye'ye getirebilirsin. Gel kardeşim, Şampiyonlar Ligi vizyonunda olacaksın. Şampiyonlar Ligi'nde boy göstereceksin. Gel bu takıma diyebilirsin.
Bizim de en önemli özelliklerimizden bir tanesi gelen gerçekten iş yapıyor burada arkadaşlar. Bakın Cornelius bir tane parmağı attı geldi burada neredeyse gol kralı olacaktı. Düşünün yani. Böyle bir durum var. Ekuban gitti, küme düşmüşler bu arada. Onu da laf arasında aklıma gelmişken söyleyeyim. Gidenler de bin pişman olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Sörloth bile bin pişman arkadaşlar. Sörloth bile ciddi anlamda bir düşüş yaşadı. Sörloth'un Beşiktaş'la görüştüğünü, 3,5-4 milyon euroluk bir maaş istediğini ve bu maaşı Trabzon diyorum, Beşiktaş'ın verme ihtimali çok düşük ve bu işin olmayacağıyla alakalı da bilgiler dolanıyor basında gene. Elimizden geldiğince isimleri vermeye çalışıyorum. Gene Kurzawa basında çıkan bir haberdi, iddiaydı. Bunu da değerlendirmiş olduk. Paris Saint Germain'in 29 yaşında önemli bir oyuncu ama bu sene bomboş geçirmiş bir oyuncu. Tabi bunların değerlendirmesini Abdullah Avcı bizden daha da yapar. Menajer haberidir. Menajer tavsiye etmiştir. Kulübümüz tabii ki de her oyuncuyu değerlendirmek isteyecek. Ama ben onun yerine Abdullah Avcı'nın daha kreatif, daha hızlı, daha çabuk böyle oynamış bir oyuncuyla beraber yoluna devam edeceğini düşünüyorum diyorum. Videomu tamamlıyorum. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Çekiliş yapacağım. Sizlere bunun bilgisini vereceğim. Müsait olamadım bir türlü. Misafirlerimiz de var. Ailem de yanımıza geldi. Onun için arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.